Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatü kardeşlerim. SAHiHi Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, yeni bir bab. Salih olan yol. altı bin doksan yedi. Huzeyfe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. İnsanlar içinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme huşu yol olarak ve fiilleri bakımından benzeyen İbn-i Ummi Abd yani Abdullah İbn-i Mesud'dur. Biz o evinden çıkıp da tekrar evine döneceği zaman döneceği zaman içinde onu görüyor ve halini biliyorduk. Ev halkı içinde onları yalnız kaldığı zaman onun ne yapar olduğunu bilmiyoruz. altı bin doksan sekiz. Abdullah İbni Mesud Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Muhakkak ki sözün en güzeli Allah'ın kitabı, yolun en güzeli de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Dipnotunda kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her sohbetine, her hutbesine bu sözlerle başlayarak bizlere hayatımızda nasıl davranacağımızın ölçüsünü bildirmiştir. Çünkü Allah, Allah Azze ve Celle sözünün üstüne söz olmadığı gibi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yolunun üstüne yol yoktur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu her fırsatta hatırlatmış ve bizlere de örnek olmuştur. Yeni bir bab kardeşlerim. Sözlü ve fiili eziyetlere karşı sabır. Başlığımızın dipnotunda diyor ki sabır, lügatta men etmek ve hapsetmek manasındadır. Sabır insanın kendisini feryat etmekten, dilini şikayet etmekten, ellerini yüzüne, dizine vurmaktan ve elbiselerini yırtmaktan men etmesidir. Sabır kelimesi sabera, tasbiru, sabran diye çekilir. Sabera nefsihu, nefsini diyor kendini men etti denir. Sabır kelimesi mazide üstün, müzaride ise, müzaride esre ise diyor sabertu asbiru yani babından olursa daha çok kefalet manasına gelir. Kefil olana sabır denir. Sanki kefil nefsini diyor borç ödemek için hapsetmiştir. Arapların Arapların usbirnu yani bana kefil göster sözü de bundandır. Bazıları sabır kelimesinin aslında şiddet ve kuvvet manasında vardır. Bundan dolayı tedavi için kullanılan meşhur bir ilaca çok acı olduğu için sabır ismi verilmiştir.
Asmi'a diyor, pardon Asma'i, yani bir kimse şiddetli bir belaya maruz kaldığında lekiyaha bi es, bi esbarahi, yani şiddetli bir belaya uğradı denir, denir denilmiştir. Ür kadına şiddetli ve kuvvetli olduğu için hür herhalde kardeşlerim burada harf çıkmamış. Hür kadına şiddetli ve kuvvetli olduğu için Ümmü Sabre denir. Araplar bir kavim şiddetli bir sıkıntıya düştüğünde vaka al kavmü fi emrin sab, sabburin, falan kavmin şiddetli bir sıkıntıya düştü derler. Yine sabberatuş şitai, kış çok şiddetlidir denir. Bazıları sabır, bazıları sabır toplamak, katmak, eklemek manalarına da gelir. Çünkü sabreden kendini feryat ve sıkı, sızlanmaktan toplar. Ayrıca arpa, buğday gibi yenilecek maddelerin yığınına subra, subre, subretut ta'am, subretut ta'am ve taş yığınına subretul hicare de denilmiştir. Netice olarak sabır en yaygın olarak üç manada kullanılır. Birincisi men etmek, ikincisi şiddet ve üçüncüsü toplamak. Bir kimse, bir kimse sabrettiği zaman sabere, sabera, sabretti. Kendini sabra zorladığı zaman tesabbere, sabrı kazandığı zaman ıstabere. Hasmı diyor, sabır <clears throat> makamında olduğu zaman sabera, kendisini ve başkasını sabra teşvik ettiği zaman sabere nefsehu ve gayrehu denir. İsmi fail sabirun, saba, sabbarun, saburun, musabbirun ve mustabbirun gelir. Musabirun, sabereden, mustabirun, istabereden, sabirun, sabereden gelir. Sabberun, saburun, darrabun ve darubun gibi sülasisinin mübalağa vezirlerindendir. Sabrın hakikati insanın üstün ahlaklarından biridir. İnsan onun güzel ve hoş olmayan işleri yapmaktan sakınır. Sabır insanın kuvvetlerinden bir kuvvettir. İnsanın hali ve işleri ancak <clears throat> onunla düzelir ve yoluna girer.
Allahu Teala sabrı tökezlemeyen bir at, körlenmeyen bir kılıç, bozguna uğramayan bir ordu, yıkılmayan hatta gedik bile açılmayan muhkem bir kale kılmıştır. Sabır ile nusret, zafere ulaşma <clears throat> iki kardeştir. Zafere ulaşmada iki kardeştir. Bunlar bir anadan süt emmiş ve hiçbir zaman birbirinden ayrılmayacaklarına dair yemin etmişlerdir. Zafere ulaşmak sabırdan sonra gelir. Ferahlık ve sevinç üzüntüden sonra gelir. Güçlük ve sıkıntıdan sonra kolaylık gelir. Sabır sahibine silahsız ve hazırlıksız bir ordudan daha çok yardımcıdır. Sabrın zaferdeki yeri vücuttaki baş gibidir. Sabır müminin bağlanmış olduğu bir iptir. Ondan kurtulamaz. İmanın dayandığı bir temeldir. Sabrı olmayanın imanı yoktur. Olsa da on, olsa da son derece zayıftır. Böyle bir iman sahibi Allahu Teala'ya tek taraflı ibadet edenlerdendir. Eğer kendisine bir hayır dokunursa ona gönlü yatar. Eğer bir bela gelirse gerisin geriye dönüverir. Mürtet olur. Dünyada, dünyada da ahirette de hüsrana uğramış ve bunlardan ziyanda, ziyandan başka hiçbir şey kazanmamıştır. Mesut ve bahtiyar insanlar sabırları sayesinde en güzel meşayeti elde etmişler, şükürleri sayesinde de en yüce makamlara yükselmişler. Sabır ile şükrün kan- <clears throat> kanatları arasında naim cennetlerine ulaşmışlardır. Bu Allah'ın lütfudur. Onu dilediğine verir. Allah büyük fazıl, fazl ve ihsan sahibidir. İman iki sınıftır. Bir, <clears throat> bir sınıfta sabır, diğer sınıfta ise şükürdür. Buna göre nasihati kabul eden, kurtulmayı arzu eden ve saadet, saadete ermek isteyen kimsenin sabır ile şükrü ihmal etmemesi, bu iki yoldan ayrılmaması, kıyamet gününde Allahu Teala'nın onu iki fırkadan, yani biri cennetlik, diğeri cehennemlik, hayırlı olanı ile beraber kılması için bu ikisi ile Allah'a gitmesi gerekir. Evet kardeşlerim. Sabır ve şükür. Rabbim bizleri sabır ve şükürsüz olan kullarından, sabırsız ve şükürsüz olan kullarından kılmasın kardeşlerim. Rabbim sabrımızı daima arttırsın. Evet, şöyle bir Şeyle devam ediyoruz. Başlığımızı okumuştuk. Başlıktan sonra diyor ki Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. Sabredenlere ecirleri hesapsız ödenecektir. Zümer suresi onuncu ayet. Bu ayetin dipnotunda kardeşlerim, ayeti kerimede bu dünyada iyilik yapanlara iyilik vaat edilmektedir. Bu iyiliğin sevabının ahirette verileceği kabul edildiği takdirde bu iyilikten maksat cennettir. Dünyada verileceği kabul edildiği takdirde ise bundan maksat dünyada iken insana ve insana verine sıhhat ve verilen sıhhat ve afiyettir. Ayet-i kerimede Allah'ın arzının geniş olduğu zikredilmektedir. Bunu, bunun zikredilmesinden maksat ise müşriklerin içinde yaşayan bir Müslüman, Müslümanın Rabbine hakkıyla ibadet edemediği takdirde müşriklerin diyarlarını bırakıp Rabbine rahatça ibadet edebileceği bir yere gitmesidir. Ayet-i kerimenin sonunda hesapsız sevaplara ancak zorluk ve çilelere karşı sabredenlerin erişebileceği bildirilmekte ve müminler sabırlı olmaya davet edilmektedir. Evet kardeşlerim. altı bin doksan dokuz. Ebu Musa Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İşittiği ezaya karşı Allah Azze ve Celle'den daha hilm sahibi, yani hak edene cezasını hemen vermeyen başka bir kimse veya başka bir şey yoktur. Onlardan bir kısmı Allah'a oğul isnat ederek ona şirk koşuyorlar. Allah Azze ve Celle ise onları af, a, afiyette kılıyor ve onlara dünyada iken her türlü rızkı veriyor. Dipnotunda kardeşlerim, şirk, şerikem fiilinden mastardır. Şirk ve aynı kökten gelen şirket, müşareket, sözlükte mülk ve saltanatta ortak olmak demektir. Bir şeyin birden fazla kişiye ait olduğu ifade olduğunu ifade ederler. Aynı kökten gelen eşreke fiili ortak koşmak, ortak olmak anlamına gelir. Ortak koşana ise müşrik denir. Istilahi şirk, Allah'a zatında, sıfatlarında ve fiillerinde ortak ve denk tanımaktır. Şirk koşan kişiye müşrik denir. İki veya daha çok ilah tanımak, herhangi bir varlığı mabut yani ibadet edilen olarak bilmek, Allah'ın yaratıcı kadim, baki, baki gibi sıfatlarını başka varlıklara vermek şirktir. Kısaca şirk, Allah'ın ilahlık vasıflarını Allah'tan başkasına vermektir. Şirk, tevhidin temeli olan la ilahe illallah gerçeğinin dışına çıkmak, Allah'tan başka ilahlar olduğunu, olduğunu inanç, söz veya eylemle iddia etmek, Allah'ın dışında ibadet edilecek, dua edilecek, gerçek anlamda güç ve kudret sahibi olduğunu kabul etmektir. Şirk küfürdür. Müşrik aynı zamanda kafirdir. Şirk kavramı insanların uydurdukları dinleri diyor tanımaların, tanımlama açısından son derece önemli kavramlarından, kavramlardan biridir. İnsanlar tarih boyunca sınırlı sayıdaki inançsızlar, ateistler dışında ya şirk dini üzerine ya da tevhid dini üzerinde olmuşlardır. Aslında ateistler de bir anlamda müşrik ve mün- münkirdirler. Şirkin olduğu yerde salih amel olmaz. Çünkü amelin kabul olması için ihlas, yani yapılan ibadetin yalnız Allah için yapılmış olması gereklidir. İnanmak fıtratta vardır. İnanma ve yüce bir kudrette kulluk yapma ve ona tapma, yüce bir güçten yardım isteme ihtiyacı bütün insanlarda vardır. İnsanın fıtratı böyledir. Yaşamak için suya, yemeğe, havaya muhtaç olan insan, inanmaya ve inandığı ilahın önünde eğilmeye de muhtaçtır. Bu ihtiyacı bilen insanların yaratılışlarına bir ihtiyaç, bu ihtiyacı koyan alemlerin Rabbi, ilk insandan itibaren toplumlara peygamberler göndermiş ve nasıl hareket etmeleri gerektiğini onlara göstermiştir. Dünyaya imtihan için gelen insan, bu elçilerin gönder gösterdiği gibi, yani tevhid dini üzere yaşadığı zaman hem sınavı kazanır hem de dünya hayatını, dünya hayatını fıtratına uygun olarak yaşamış olur. Üstelik tevhidin ilkeleri insana gerçek saadeti ve kurtuluşu getirmektedir. İnsana ait hakları ona vermekte, insanlar ve toplumlar arasındaki adaleti sağlamakta, azgın kimselerin heva ve heveslerinin getirdiği fitne ve zulümden insanları korumaktadır. Evet kardeşler.
Bir hadis daha var. Onu da okuyalım Allah'ın izniyle. Burada bitirelim kardeşlerim. altı bin yüz numaralı hadis diyor ki Abdullah İbni Mesud Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Huneyn Savaşı'nda elde edilen ganimetleri diğerlerinde de yap, yapa geldiği gibi aramızda paylaştırıyordu. Bu ganimet mallarından bazılarına daha fazla pay verdiği için Ensardan bir adam vallahi ganimet malının bu şekilde taksim edilmesine, edilmesiyle Allah'ın veçhi murad edilmemiştir dedi. Ben de muhakkak senin bu sözün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme haber vereceğim senin bu sözünü diyor dedim. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ashabının arasındaydı diyor Allah Resulü. Ben de sessizce kendisine bu sözü haber verdim. Bu söz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme çok ağır geldi. Yüzünün rengi değişti ve öfkelendi. Öyle ki ben bunu kendisine haber vermemiş olmayı temenni ettim. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Muhakkak ki Musa aleyhisselam bundan daha büyük eziyetlere, eziyetler, eziyetlerle karşılaşmış ve bunlara sabretmişti. Evet kardeşlerim, burada noktalayalım. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.